Evet. Maden Deresi'nde bir restoran. Öğlen yemeğini burada yiyeceğiz. Tamamen doğaya özenerekten yapılmış ahşaptan. Güzel de bir yer. Bizim de masamız burada. Çayımızı içiyoruz. Şöminemiz yanıyor. Burada şöyle göstererek orijinal bir şömine yapılmış. Biz de şimdi bu şöminenin başında masada yemeğimizi yiyeceğiz. Şu şekilde. Evet. Dışarısı da güzel bir yer. Buraya maden deresi diyorlar ama karışık bir şeyler yemeye çalışacağız. Evet.